Bayılıyorsun değil mi süper kahramanlık yapmaya? Ne oldu? Egonu tatmin edebildin mi?
Ben yapmam gerekeni yaptım. Yangın işine dalmadım ki dalardım da. Ayrıca o seni hiç ilgilendirmiyor.
İyi, tamam. Öyle olsun. Ama hatırlar mısın? Gençken ateşe karşı böyle müthiş bir ilgimiz vardı ve beraber çok eğlenirdik.
Ben eğlenmezdim. Senin saçma sapan eğlencelerine ayak uydururdum sadece.
Uydurma, eğlenirdik.
Ya ben seninle konuşmak istemiyorum. Niye anlamak istemiyorsun? Basmıyor mu kafan?
Eğlendiğini itiraf et, susayım.
Ya ben sana eğlendim desem de sen susmayacaksın ki. O yüzden tam olarak şu anda defolup gider misin?
Gitmiyorum, gitmiyorum ya. Göndermeyi denesene.
Defol git başımdan ya. Düş yakamdan. Bırak peşimi ya.
Peşinde falan değilim ya. Deli misin?
Seninle konuşmuyorum ben, bak işine sen.
Kiminle konuşuyorsun o zaman?
Sana ne?
Torbacını değiştir bence sen. Fazla uçmuşsun.
Kolay gelsin. Hasan abi.
Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk.
Senin sarmaları hazırladım. Bak son tabak kaldı.
Ay yaşa.
Abi sarmalar buranın da ama.
Ha, hiç önemi yok. Siz hanımefendiye verin, ben yemesem de olur.
Yok olmaz öyle şey, siz verin.
Tamamdır.
Hasan abi ben o zaman bir yarım çorba alayım. Bir de çoban salata, soğanlı sumaklı.
Derhal hocam.
Bir de belki sonra.
Sağ ol. Afiyet olsun.
Sağ olun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oha. Herif aşırı yakışıklı ya. Resmen yıkılıyor. Bakışları sert. Ama romantik bence bu adam. Hatta böyle kırılgan bir kalbi var. Ay ya, kıyamam. Nilüfer, bu adama aşık olur musun? Lütfen. Lütfen ya, lütfen.
Asla. Ay sağ olasın.
Oha, adam sana bakıyor. Şu paspal tipinle bile beğendi seni. Bak bu fırsatı kaçıramayız, duydun mu beni? Adam ayaklandı, bak buraya gel. Adam sana ne derse evet diyorsun, tamam mı? Evet, evet, evet.
Buranın porsiyonları epey büyükmüş. Paylaşalım mı?
Evet.
Hayır.
Kızım salak mısın sen?
Yok yani asla hayır diyemem bu teklife.
Evet. Canım bakar mısın?
Buyurun.
Şuradan benim servisimi de yemekleri getirirsen. Ha bir de tuz.
Hemen.
Var mı başka isteğimiz?
Yok. Hayır yok. Ama olursa kendim söyleyebilirim. Teşekkür ederim.
Tabii ki.
Kızım, adam centilmen, biraz kibar olsana. Ya adam taş gibi taş. Nilüfer. Nilüfer ben kime diyorum ya? Hey, alo Nilüfer.
Yeter.
Tamam.
Yok.
Ha.
Pardon.
Gerçekten salaksın.
İyi akşamlar. Sağ olun.
Ay, açlıktan ölebilirim gerçekten.
Ben de ya. Aslında ben yeni bir yer keşfettim geçen de. Vegan, bayağı mezeleri falan çok
Aşkım.
Volkan.
Volkan.
Hocam izninizle ben...
Estağfurullah, ne izni canım, rica ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Volkan, nasılsın?
Eyvallah, sağ olasın.
Sabah 8'de görüşürüz İpek.
Hoşça kalın.
Ne haber?
İyi sen?
İyi, ben de.
Beklemiyorum.
Sürpriz yapayım dedim de. Fena mı?
Saati söylemen çok iyi oldu Yusuf. Yani saati söylemen çok yerinde oldu.
İlk defa görüyorum sizi burada.
İlk defa geliyorum çünkü.
Hı hı. Biliyorum. Ben her akşam burada yemek yiyorum çünkü.
Öyleymiş evet, biliyorum.
Nasıl?
Ben İstanbul'a yeni taşındım. Doğru düzgün de yerleşemedim zaten daha. Her akşam böyle yok pide, lahmacun, pizza, kebap filan derken bugün canıma tak etti.
Hı hı.
Sibel'e sordum.
Tabii. Sibel.
Sibel. O da dedi ki çok güzel bir lokanta var. Sizden de bahsetti. Her akşam orada yer dedi. Ben de ah tamam güzel dedim. Nilüfer Hanım'ı görürüm hem de bir çorba içerim.
Beni niye görmek istediniz?
Zeytin dalı. Yani uzatmak için. Barışmak mahiyetinde.
Hı. Sarma uzattınız siz de.
No, o da bir asma yaprağı sonuçta.
Peki.
Ya bugün sert bir tanışma oldu. Biraz da benim kabahatim, ben yani kendimi doğru ifade edemediğimi düşünüyorum. Sonuçta biz sizinle birlikte çalışacağız. Yani yollarımız hep kesişecek. Yani çalışmak başka, çatışmak başka. Zaten aynı işi yapıyoruz. Tabii ayrı işler de yapıyoruz ama yani sonuçta bir aramızda böyle bir çizgi var. Ne bileyim yani herkes o çizgiyi...
Sınır.
Bravo, sınır. Ben de o kelimeyi arıyordum. Yani sınırımızı bilirsek bence bir problem yaşamayız. Yani mesela benim sınırım, yani görevim şüphelileri yargı karşısına çıkarmak. Sizin sınırınız İşte teşhis, tedavi. Tabii kişi hastaysa.
Yalnız yine aynı şeye başlayacaksak hiç ben...
Yok yok yok, ben hiç yanlış anlamayın beni. Ben o anlamda demedim. Yani bizimki bir iletişim kazası oldu. Yani ilk iş kazası diyelim bu Kuzey'in başımıza açtığı. Zamanla siz de beni anlayacaksınız zaten. Çocuk çok zeki ama manipülatör. Yani şimdi böyle böyle başlar, sonra büyür. Yani zamanında önlem alınmazsa çete lideri olarak çıkar karşına yıllar sonra. O yüzden bunu alacaksın, içeri atacaksın. Bunların yeri ıslah evi. Evet, içerisi zordur ama o zoru aşarsa adam olur. Adam gibi çıkar yani. Hem ne demiş sizin Freud adalet hakkında? Yeter ki adalet yerini bulsun, isterse kıyamet kopsun. Bugün de o serseri kıyameti kopardı. Ya kısacası evet sert başladık ama böyle gitmek zorunda değil. Önemli olan süreç. Ben böyle bir ortak bir yol bulabileceğimizi düşünüyorum. Bence bu sefer kendimi doğru ifade edebildim.
Ay yok, ben sizi zaten başta da anlamıştım. Gayet de iyi anlamıştım ama baktım siz anlatıyorsunuz dedim. Bölmeyeyim. Yani afili sözler bunlar. Yani herkes sınırlarını bilmeli falan. Talihsiz bir şekilde büyük sözlerle başladık maalesef. Ve genelde böyle ahkam kesen, keskin sözcüklerle başlayan cümlelerin sonu genelde hep benim kurallarıma göre oynayacaksınla biter.
Hayır hayır, şimdi ben...
Şimdi bakın siz sınırlar dediniz. Sınırlar, bu hayatta herkes kendi sınırlarını belirlemek ister. Bu sınırlara herkes uysun ister, saygı duyulsun ister, uyulsun ister bir kere her şeyden önce. Ama konu karşısındakinin sınırlarına gelince maalesef aynı saygıyı göstermez. Kendi doğrularını, kurallarını, öfkesini, hatta kibirini alır, o sınırların üzerine böyle döker. Şimdi siz aynen bu şekilde benim sınırlarımı yok etmeye çalışıyorsunuz.
Siz beni yanlış anlıyorsunuz.
Yok, ben sizi gayet iyi anlıyorum. Ama siz illa benim sınırlarımı zorlamak istiyorsanız eğer, benim sınırlarım sizin o çok laf yapan ağzınızdan dökülen sözcüklerle silinmeyecek kadar derin ve keskindir.
Anlatabildim mi? Ben de kendime. Evet. Seansımız bitti bence. Hasan abi, bir masanın hesabını yapmazsın diye düşünüyorum.
Olur mu hocam? Sizin canınız sağ olsun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Usta hesabı getirir misin?
Nilüfer hocam hesabı ödedi. Afiyet olsun beyim.
Sağ ol.
Bugün bu kaçıncı ilaç Nilüfer Hanım? Sami Hocam. Görsen herhalde mahvederdin beni.
Savcının parmağında yüzük yoktu. Bekar ya da dul. Gördün değil mi? Baktın çünkü.
Hayır. Ayrıca bana ne? Adam tam bir manipülatör. Yapın bakalım muayenesini. Nedir ya? Sen kimsin? Bir de kalkmış bana kibar kibar ayar vermeye çalışıyor. Yok efendim Kuzey ilk iş kazasıymış. Efendime söyleyeyim sınırlarımızı bilecekmişiz falan. Sınır öyle çizilmez. Öyle çizilir. Katıksız ödük.
Ha, seksi yani. Anladım. Bak buraya yazıyorum, pişman olacaksın. Tam aşık olunmalık bir adamdı. Etkilendin ama değil mi? Hatta belki aşık bile olacaksın.
Ben bir daha hayatım boyunca asla aşık olmayacağım. Okey?
Asla, asla deme Nilüfer.
Sevgilisinden hamile kalınca üniversiteyi bırakmak zorunda kalmış. Kariyeri, hayalleri, her şeyi. Hepsinden kızı için vazgeçiyor. O içindeki büyük öfke. O yüzden kendi de farkında değil. Sonra bebek gelince postpartum depresyona giriyor. Sonra ne kızını ne kendini bir daha affetmiyor.
Ama senin çabaların sayesinde tedavi olmayı kabul etti.
Ben bir şey yapmadım. Sibel, Özlem kendi tedavi olmak istedi. Hasta kendi iyileşmeyi istemiyorsa hekim hiçbir şey yapamaz ki, nafile. Ha bu arada Senem yatış istemedi. Ama her gün düzenli olarak hastaneye gelecek söz verdi. O iş sende.
Tamamdır, merak etme. Zaten önce devlet korumasına alınacak. Sonra da babada mı annede mi kalacağına da mahkeme karar verecek.
Ne diyeyim ki?
Nilüfer,
Canım söyle.
sen bugün muhteşem bir şey başardın. Neden hala mutlu değilsin?
Aklım kuzeyde. Revirden rapor gelecekti. Gelmedi hala. Ömer'i aramam lazım.
Kime? Ömer'e. Ömer.
Hı hı.
Bey değil. Ömer.
Davranış bozukluğu gösteriyorsun şu an.
Bey dersin normalde diye ben sormak istedim. Aranız güzeldi galiba.
Ay çocuk gibi Allah aşkına ya.
Hayır.
Ay, tamam Sibel, lütfen Sibel.
Ama şimdi Ömer Bey demeyin. Rica ediyorum.
Davranış bozukluğu gösterme bana.
Bana söyle. Ne alakası var?
Nilüfer Hanım.
Ömer.
Ah bak. Hanım dediğine göre kesin bir şey var. Buyurun. Merhaba Ömer Bey, nasılsınız? Hoş geldiniz. Ben de tam sizden bahsediyordum aslında. Kuzey'i çok merak ediyorum. Rapor gelecekti, revirden gelmedi. Ben de sizi arayacaktım onun için. Bir de yüksek müsaadenizle Kuzey'i görmek istiyorum bir kere daha, mümkün müdür?
Değil.
Anlamadım.
Herkes artık sınırını bilse daha iyi olacak bence. Siz benim alanıma girmeyin. Ben de siz müdahale etmediğiniz sürece sizin alanınıza girmeyeyim.
Bunu söylemek için mi geldiniz? Siz, biz.
Sadece bunu söylemek için gelmedim tabii. Dün arabada bir şeyinizi unutmuşsunuz.
Ne unutmuşum?
İlacınızı.
Bravo. Sonumuzu getirdin.
Pardon. Kuzey.